Liberya bayraklı Mozart isimli gemi dün Nijerya'nın Lagos kentinin yaklaşık yüz seksen mil açığında deniz haydutları tarafından saldırıya uğramıştı. Deniz haydutları on dokuz personelden on beş Türk personeli yanlarına rehin alarak gemiyi terk etmiş, arbede esnasında Azerbaycan uyruklu ikinci mühendis öldürülmüştü. Gemi üç personelle Gabon'un Port Gentil limanına doğru hareket etmişti. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu kaçırılan gemi mürettebatına ilişkin açıklamalarda bulundu. Karaismailoğlu, konuyu ilk dakikalardan itibaren takip ettiklerini ve en kısa zamanda haydutların elinden vatandaşlarımızı kurtaracaklarını ifade etti. Türkiye'nin Libreville Büyükelçisi Nilüfer Erdem Kaygısız da Nijerya açıklarında saldırıya uğrayan geminin Gabon'un Port Gentil limanına on mil uzakta olduğunu ve limana ulaşmasını beklediklerini belirterek gemi demirlediği anda botlarla gemiye doğru hareket edeceklerini söyledi. Nijeryalı korsanların pazarlık için haber beklediği ifade ediliyor. Sosyal medyada paylaşılan ve geminin dördüncü kaptanı Furkan Yaren'e ait olduğu ifade edilen ses kaydında Yaren'in "Kötü bir şekilde seyir yapıyorum, tüm kabloları sökmüşler, hiçbir şey çalışmıyor, sadece radar çalışıyor. Rota verdiler, verdikleri rotada götürüyorum gemiyi" ifadeleri yer aldı.
İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta
İkinci mühendis öldü.
tamam, sen sakin ol. Ee, sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere başlamış.
İkinci
Şu an durumun nedir onu söyle bana.
Ya da Raketen.
kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımdan yaralandım. Söylemedim bir şey de.
Tamam sen e,
Ee, nasıl söyleyeyim? Ya bir şey yok da şey, bütün radar elektrik hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor.
tamam sen sıkıntı yapma Furkan.
Ee, bir de V H F çalışıyor.
Sahilden uzaklaşmaya bak.
Kör topal gidiyorum şirket.
Eins, zwei.
Vallahi rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisi ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şarapnel var. Kurşun var. Ee, ikinci mühendis öldü. on beş kişiyi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi.